Bugün altı yüzü vardı. Ama bunun dokuzunu yapınca dokuzun tekeri nasıl bir yüzünü yani dokuzun tekeri nasıl yapılacağını bugün sizlere göstereceğim. İlk başta iki buna, iki buna yan. Böyle sekiz hamle yapacağız. iki buna, iki buna yan. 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 Şimdi son hamlemiz kaldı. Oluyor son kalan sayı ha buradaymış. Şimdi bunu böyle yapıyoruz. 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 Ve küpümüzün bir yüzü tekrar çözülmüş oluyor.